Ertan, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Görkem.
Evet, Latin Amerika'ya gene dönüyoruz çünkü gene seçim yapıyor bunlar. Daha doğrusu bir seçimin sonu geliyor. Peru'da başkanlık seçiminin ikinci turu bu pazar günü. Ben seni arama ihtiyacı hissettim. Çünkü önde gözüken aday Pedro Castillo bir köy öğretmeni, sendikacı bir köy öğretmeni. Bir eğitimsenli olarak beni özellikle ilgilendiren bir figür yani ve çok dik konuşuyor yani.
Hı hı.
Söylemi açıkçası beni biraz şaşırtıyor ama bir yandan da yani geçmişine baktığımız zaman 2018 ya da 2017'deki büyük grevin yöneticilerinden bir tanesi ama yani onun öncesinde bir hani ciddi bir siyasal geçmişi vesaire olan birisinden bahsetmiyoruz.
2017.
O yüzden bu Humala, Ollanta Humala da böyleydi seçilirken.
Hı hı.
Yani o da çok nasıl diyelim soldan konuşuyordu ama merkezden yönetti.
Sosyal demokrat.
Yani epey savruldu.
Evet.
Gerçi yani Peru'daki son dönem başkanlara bakacak olursanız o PPK falan istifa etmek zorunda kaldı. Yani gene de yani böyle çok şeyler de söyledikten seçilmeden önce söyledikleriyle seçildikten sonra yaptıkları arasında ciddi makaslar olan başkanlar da gördüğümüz için senin Castillo dair değerlendirmeni alarak bu pazar günkü seçimi konuşmaya başlayalım.
Aslında 2017 senin dediğin gibi yani Pedro Castillo'nun biraz böyle tanınır olması ama tabii ülkenin bazı yerlerinde tanınır olması 2017'deki o genel grevle ilişkilendiriliyor, bağlantılandırılıyor. Onun dışında ne Pedro Castillo'nun ne de aslında bağlı olduğu partinin bu Peru Libre Partisi'nin ki aslında bu partiden de değil. Yani böyle bir parti geçmişi de bir siyasal geçmişi de yok senin dediğin gibi. Bu partinin de pek fazla mesela Lima'da tanınmadığını işaret ediyor herkes. Yani şöyle bir şey var sanırım anladığım kadarıyla. Hani senin de dedin ya bu retoriği söylevi biraz söylemleri biraz farklı diye. Mesela artık Latin Amerika'da gelenekselleşmiş bir şey var. Her zaman bir sol ya da işte sosyal demokrat bir aday çıktığı zaman ona ilk söylenen şey Chavist ve Kübacıdır, Castro Chavist'tir şeyi. Mesela bu adam ilk defa reddetmiyor böyle bir şeyi. Hatta biz işte Evo'ya benzemek istiyoruz, Evo Morales'e benzemek istiyoruz ya da ona benzer bir yapımız var falan gibi bir şeyler söylüyor. Onun dışında senin dediğin gibi çok sert bu millileştirme konusunda çok sert Çok üstten konuşuyor. Zaten şeylerinden birisi de, bu sloganlarından birisi de işte bir daha zengin bir ülkede fakirlik olmayacak diye bir sloganı var. Bu fakirliğin tamamını da neye, nereden ya da nasıl açıklıyor? İşte ulusaşırı şirketler, madenciler, özellikle maden şirketleri ve maden şirketlerine ödeteceğim diyor. Maden şirketleri artık bizim şeylerimizi, madenlerimizi çalamayacak diyor. Millileştirmeden bahsediyor. Şey demiştik, bu partili değil, aslında bu biraz işe yarayan bir şey. Yani belki ilk turu yani bakma imkanı olanlar olduysa ya da bakmak isteyen olursa, yani ilk turda neredeyse Keiko Fujimori seçilmeyebilirdi. Çünkü böyle çok ufak bir marjinle 5-6 tane %11, %12, %13 oy alan ve hiçbirinin de merkez partilerden gelmeyen adaylar olduğunu görüyoruz. Bunu da hani çok yadsımamak, böyle çok şaşırmamak lazım. Senin de söylediğin gibi yani neredeyse son, tam hatırlamıyorum ama son 10-15 senede herhalde 5 tane başkan değişti. Üçü azledildi. Hepsinin şeyi var. Odebrecht skandalıyla
Aha.
hukuki şeyleri var. Ne diyeyim? Süreçler devam ediyor.
Keiko Hanım'ın da var yanılmıyorsam.
Efendim?
Keiko Hanım'ın da var gene onun da.
Keiko'nun zaten tonla var. Keiko'nun zaten tonla. Hapisteydi, çıktı, olacaktı, olamayacaktı falan filan diye. Yani en böyle siyasi parti geçmiş olan Keiko zaten. Ve babası şeyde, Japonya'da falan. Ve Alan Garcia intihar etti. Tutuklanacağını anladığı zaman intihar etmişti. Yani bir
O çok ilginç bir, yani ışıklar içinde yatsın diyeceğim. Apristler kuvvetli bir şeydir zaten Peru'da.
Evet.
Ama yani bu tabii Lava Jato'yla bağlantılı bu. Ben biraz da Odebrecht skandalından bahsetmek gerekir.
Odebrecht'le. Evet.
Yani bu Brezilya'da başlayan ve hani kısmen Lula'ya karşı bir şey de içeren, yani bir siyasi operasyon da içeren ama kuşkusuz yani çok ciddi çürümüşlük olan ülkeler bunlar aynı zamanda.
İşçi Partisi'ni. Evet. Evet.
Özellikle bu 2000'lerin ilk başındaki doğal kaynaklardan büyük paralar kazanılmasıyla falan çeşitli petrol şirketleri, madencilik şirketleri büyük paralar dağıtmışlar ve Peru'da da Odebrecht diye geçiyor oradaki şey herhalde. Onun üzerinden gene ciddi bir şey ve bütün siyasi neredeyse aktörlere eski başkanlardan Alan Garcia da suçlanınca kafasına sıktı.
Evet. Yani tutuklanacağını anladığı an intihar etti evinde. Peru'da o dönemlerde şey olmuştu, hani ondan bahsediyorlardı. Neredeyse hiçbir kamu altyapı projesi devam etmiyordu. Odebrecht skandalı. Her şey durmuştu. Yani ekonominin tamamı durmuştu.
Ve dediğin gibi de işte neredeyse bütün ana akım siyasetçilerin tamamına yakını başkanlar, farklı spektrumdan başkanlar hepsi dahil oldular bu sürece. Yani bu skandala. Odebrecht'in bir alt şeyi olduğunu, Odebrecht bir Brezilya şirketi, devasa bir inşaat şirketi ve bir alt birim kurarak bu birim üzerinden Latin Amerika'daki birçok ülkeye rüşvet verdi ve rüşvet vasıtasıyla kamu ihaleleri aldığı ortaya çıkmıştı. İşte Peru'da
Neler oluyor bazı ülkelerde ya, değil mi?
çok şaşırtıcı şeyler, bizim hayatımızda duymadığımız şeyler.
Çok
<chuckles> Yani olabiliyor demek ki böyle şeyler. <chuckles> Avrupa'ya uzak böyle şeyler tabii ki. Ama dediğim gibi Peru'da neredeyse kamu ihaleleri, kamu altyapı projelerinin tamamı durmuştu.
Affedersin.
Ve işte sadece bu tabii Brezilya'da İşçi Partisi'ni iktidardan indirmeye yaradı. İşte bazı ülkelerde hiç takip edilmedi. Kolombiya'da mesela takip edilmedi. Meksika'da o zamanlar takip edilmedi. Ama yani kıtanın tamamını etkiledi neredeyse bu skandal.
Bu
Ve bu da şeye sebep oldu. Şunu bağlayalım Peru'ya.
evet.
Bu da Peru'daki merkez siyaseti ortadan kaldırdı. Yani merkez solda ve sağda politika yapan partileri, insanları bu partilerden uzaklaştırdı.
Ama tabii bu Peru'da aslında kısa bir sürede ikinci kez oluyor denilebilir. Yani şimdi biraz da herhalde yani Pedro Castillo seçilirse umarım konuştuğu gibi yönetir. Yani o zaman da buradan elimizden <laughs> gelen dayanışmayı gösteririz. Öyle bir şeye ihtiyacı var mı diye. Ama belki buradaki benim çok yakından tanıdığım kimi toplumsal hareketlerde ileri roller üstlenen öğretmen arkadaş da bir feyz alırlar, bir şey yapmaya kalkarlar belki ama esas tabii rakibinden bahsetmek gerekiyor. Keiko Fujimori, eski devlet başkanı Alberto Fujimori'nin kızı. Alberto Fujimori'den önce de aslında böyle bir merkez partilere büyük güvensizlik, o zaman da işte iki parti, bir yanda Apristler, neydi o?
Evet.
Fredomo'ydu muydu? Bir karşısındaki diğer parti ve Fujimori bunların ikisinin de düşük itibarından yararlanarak gerçekleştirdiği meşhur ya da meşhum otogolpe 92'de.
Hı hı.
Yani bu bir darbe, parlamentoyu anayasal böyle bir yetki olmamasına rağmen kapattı ve o sene Abimael Guzman'ın da yakalandığı senedir.
Hı hı. Hı hı.
Yani onun da itibarına dayanarak, ama baktığınız zaman o dönemki kamuoyu yoklamalarına Fujimori'nin destek oranı %40'ların üzerinde, kongrenin kapattığı, anayasanın dışına çıkarak kapattığı kongrenin itibarı yerlerde sürünüyor.
Hı hı. Evet.
%15'lerde falan gözüküyordu. O zaman da zaten yani o eski Peru'nun daha tarihsel hani iki elit partisi gibi diyebileceğimiz şeyler ortadan kalkmıştı. Ama ondan sonra dediğim gibi bir sağ bir sol odak oluşmuş olsa da o iki partilik bu 2020 seçimlerinde dağılmış gözüküyor. Hiçbir partinin 130 sandalyeli Peru Meclisi'nde 2020 seçimlerine göre 25'ten fazla sandalyesi yok.
Şimdi senato seçimleri de öyle yani ilk turda senato seçimleri de yapıldı. Gene dağınık yani. Şimdi Peru Libre kazansa da ama tabii orada bazı ittifaklar çıktı. Başka sol adaylar vardı. Veronica vardı. O şimdi ikinci turda destek oluyor. Öyle bir anlaşmaları vardı. Kim geçerse, çünkü Veronica'nın da geçme imkanı vardı. Belki orada hani ittifaklar çalışacaktır tabii. Ama dediğin doğru yani Fujimori'nin öyle bir mirası var. Fujimori'nin bir 92'deki kendi kendine yaptığı meşhur senin dediğin gibi darbesi var. Bunlar da tabii ki <chuckles> enteresan konular. Ve tabii ki şey de var. Orada anayasayı da değiştirdi Fujimori ve inanılmaz bir destek kazandı toplumdan.
Tabii.
Yani bugün de mesela toplumun bir kısmının aslında böyle %40-45'inin Fujimori soyadına çok da böyle karşı olmadığını görüyoruz ama böyle ben şeylere bakmıştım ilk turdan önce. Keiko ile kim kalırsa ikinci tura kesin kazanır diyorlardı. Tabii bu son 10 günde biraz bazı şeyler değişti.
Aha.
Aydınlık yolculardan dolayı. Ve yani Keiko'ya kesinlikle oy vermeyeceğim diyen bir %55 falan vardı ilk tura gitmeden önce. O zaman diyorlardı ki kesinlikle Keiko ile keşke yani kalsak ikinci tura diye. Ama tabii bir de aydınlık yolcuların son işte bir hafta oldu galiba bir eylemi oldu Senderocuların ve o biraz şu şeyleri değiştirmiş gibi gözüküyor.
Ya aydınlık yolculardan ayakta kalan yani bir ekip var sadece diye biliyorum. Onlar da Abimael Guzman'ı reddediyorlar bu arada. Yani aynı ekip mi tabii bilemiyorum ama yani Guzmancılığı reddediyorlar ama sonuç olarak biz aydınlık yol, aydınlık yol diyoruz ama tabii Peru Komünist Partisi Aydınlık Yol.
Hı hı. Hı hı.
Tam adı Aydınlık Yol'da Peru'nun önemli Marksist düşünürü, biraz da kendine özgüdür. Mariátegui'nin bir sloganından çıkan bir şey. Sosyalizmin aydınlık yolu için ileri sloganından doğru şey ama Maoist bir silahlı hareketti. Uzun süredir de epey baskı altındaydı. Sanırım bir kırsalda Guzman'ı liderliğini kabul etmeyen bir ekip hala bir şey gerilla faaliyetine devam ediyorlardı ama yani son anda olan şeye dair tabii benim bir şeyim yok. Yani net bilgim yok.
Yani benim de bir yok ama şöyle bir bilgi var. O da anketler, yani anketlere olan etkisi yaklaşık 5-10 puan fark gösteriyordu.
Evet, Castillo çok öndeydi.
Evet ve şu an neredeyse 1 puan falan gibi bir fark gözüküyor. Çünkü Peru Libre'de Mariátegui'ci. Onlar da kendilerini Mariátegui'ci olarak tanımlıyorlar falan. Tabii ki direkt yani şey sağa kullandı yani bunu.
Evet.
Çünkü hani bu şey kim yaptıysa artık bu terörist saldırıyı, çocuk falan da öldürdüler çünkü. Keiko seçilirse işte yıkarız Peru'yu tarzında dediği için onun bir seçmende karşılığı oluyor tabii ki.
Burada tabii bir Mariátegui ama yani Peru solunun genelinin çok benimsediği bir karakter ama başka bir şey.
Hı hı.
Fujimorismo'dan bahsetmek gerekiyor belki. Yani dediğim gibi her şeye rağmen yani o Alberto Fujimori'nin 1990-2000 arası süren ciddi bir muhafazakarlık, toplumsal muhafazakarlık, yani işte eşcinsel düşmanlığı vesaire falan içeren serbest piyasacı olan, net serbest piyasacı olan ama yani Peru derin devletinin de aydınlık yolla her yolla mücadele ettiği, bunun da bir şekilde yani özellikle toplumun kimi kesimleri de bir gene bu Türkiye'yi bir şey yapan, anımsatan bir şey yani.
Hı hı.
Kendi toplumsal tabanını inşa etmek için kullandığı ve Fujimori bir öncelikle tabii politikacı satın almaya çalışırken yakalandı.
Hı hı.
Dolayısıyla Japonya'ya kaçmak zorunda kaldı. Ama ondan sonra 25 yıl ceza yemesine sebep olan şey tabii ölüm mangaları. Yani ölüm mangalarındaki rolünden dolayı, ama buna rağmen hala Peru toplumunun neredeyse üçte biri, işte Keiko Hanım'ın Fujimori'nin kızı olmak dışında bir özelliği yok diye biliyorum ben.
Hı hı.
Oğlu da zaten
Ama şimdi buna rağmen diyorsun ya, buna rağmen diyorsun ama bundan dolayı da olabilir toplumun.
bundan dolayı işte onu konuşmak lazım.
Evet, evet.
Yani bu Fujimorismo bir kuvvet, yani şeyin üçte biri her şeye rağmen bunları belki de yani öldürmeyecekti de ne yapacaktı diye düşünen insanlar ve siyasetçi satın almayı da bunlar satılıksa da birileri bunları satın alacak diye düşünüyor insanlar herhalde.
Hı hı. Evet, evet.
Ama tabii oradaki esas mesaj bu, yani aydınlık yola karşı devlet terörü kampanyası ve bu şey muhafazakar dünya görür ya toplum yaşam tarzı.
Hı hı.
Bu tutuyor yani anlaşıldığı kadarıyla. Bu da aslında Türkiye'de çok ilginç bir şey olmasa gerek. Hatta başka bir şey daha, 92'de darbe yaptığına dair zaten bir tartışma da yok Fujimori'nin. Yani anayasada olmayan bir hakkı kullandı şey yaparken, kongreyi kapatırken, ama var olan partilere karşı o kadar bir şey vardı ki, tepki vardı ki o tepkinin de üstüne binerek bunu gerçekleştirdi.
Feshederken. Zaten çatışmalar vardı. İşte onun üzerine gitti. Ama şu da ilginç bence, hani akılda tutmak lazım. Şimdi Peru yani biraz Bolivya'ya benziyor o açıdan. Coğrafi olarak bir bölünmüşlük var. Bu bölünmüşlüğün çok böyle kalın çizgilerle siyasi sonuçları var. Yani üçe bölebiliriz Peru'yu. İşte kıyı, dağ ve orman diye. Yani Amazonlar, Ant Dağları ve kıyı.
Aha.
Kıyıdan da kastımız Lima zaten yani çoğunlukla. Şimdi mesela Pedro Castillo neredeyse Lima'da yani çok az bir oy almış durumda. Ve hala Lima'da yani kazansa dahi Pedro Castillo Peru'da başkanlığı, Lima'da %52 %53 gözüküyor Keiko.
Yani biraz şey etkisi var. Bu biraz Ekvador seçimlerinde de olmuştu. İşte Guayaquil'in mesela işte işçi mahallelerinde Arauz oy çıkmıştı da falan biraz konuşmuştuk ya. Benzer bir durum burada da var. Mesela şeyde süpürüyor. Merkez eyaletlerde falan. Doğuda süpürüyor ama Lima'da Pedro Castillo yani orta sınıfların bir kısmını kendine çekememiş gibi gözüküyor. Kentli orta sınıfları. İşte orada biraz o diğer sosyal demokrat partilerin etkisi belki beklenebilir. Yani şu an aslında biraz durum ortada gibi. Onu da hatırlamakta fayda var.
Tabii yani gene şöyle, yani Castillo hakikaten bundan 4-5 sene evveline kadar çok kimsenin bilmediği, yani ormanlık bölge değil mi onun şeyi? Orada öğretmenlik yapan, yani köy öğretmenliği, orada öğretmenlik yapıldığı zaman da yani işte yemek yapıyorsun, yerleri temizliyorsun falan, yani bu şekilde çalışan, aynı zamanda sendikal, yani öğretmen sendikacılığı içinde mücadele eden birisi ve şeyle de çok alakası yok aslında.
Yani yerli bölgeleri, evet, evet.
Daha önce bir hani sosyalist faaliyetle vesaire böyle bir alakası yok ama karşısında çok kuvvetli bir toplumsal tabanı olan, parası olan bir aşırı sağcı siyasal akım var ve ortada kalanlar daha önceki seçimlerde Fujimori daha önce yani Keiko daha önce seçim kaybetti, PPK'ya kaybetti.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada da tam dediğin olmuştu.
İki defa kazandı.
Keiko'nun karşısında kim kalacaksa, çünkü öyle bir polarize etmişti ki Fujimori ülkeyi, ama çok sıktığınız zaman sizin tarafınızda bu polarizasyonda küçük parça kalıyor.
Hı. Kazanır. Hı hı. Hı hı.
Yani Fujimoricilikte de küçük parça var. Ama yani tanınmamış birisi, işte yeniden çeşitli siyasal şiddet eylemleri falan gibi şeylerin de akla gelmesiyle ortadakiler bir ehvenişer gibi Keiko'nun peşine, Fujimoriciliğin peşine takılabilirler gibi bir şey var. Dolayısıyla seçim bundan senin altın çizdiğin gibi 2 hafta önce göründüğü yerde değil, şu an ortada.
Hı hı.
Peki Peru'da yani biraz şey olacak ama Fujimori kazanırsa yani bu Kolombiya'dakiler falan açısından bir rahatlama olacaktır. Bolsonaro açısından falan bir rahatlama olacaktır. Yani bu Latin Amerika'nın bildiğimiz sağcı network'ünün önemli bir parçası Fujimorizmi aynı zamanda. Castillo'nun seçilmesi peki, yani Evo Morales'le bir yakınlığı olduğunu biliyorum. Onun dışında yani Maduro'ya vesaireye dair olumlu bir lafını ben okumadım.
Hı hı. Yok, şey yeterli zaten. Olumsuz <chuckles> olmaması yeterli. Çünkü direkt kendisini, yani orada solun kendisini direkt şunu söylemesi gerekiyor neredeyse.
Olumsuz olmaması yeterli, doğru.
İşte biz katiyen, çünkü ne diyorlar? Venezuela'laşacağız diyorlar değil mi? İlk şey o oluyor. Yani gene dinledim, bu 2-3 hafta evvel kesin kazanacak gözüyle bakılıyordu. Böyle işte ana akım medyada falan işte ağlıyor adam yani. Evet, Venezuela'ya dönüşeceğiz. Venezuela bir Chavist, Chavist, sürekli Chavist kelimesini, Chavist, Chavist diyorlar.
Hani onu söylememesi bile büyük bir şey aslında. Belki Bolsonaro ya da işte Duque Muque, onlar şu an kendi dertleriyle uğraşıyorlar. Onlar çok hani Keiko kazansa belki etkilemez onları ama bence eğer burada da böyle bir değişiklik görürsek önümüzdeki seneler başka bir şeyden bahsediyor olacağız bölgesel olarak. Hani 2006'larda, 2007'lerde şeyden bahsediyorduk ya, bir sol dalgadan bahsediyorduk. Bir post-hegemonik, post-liberal dalgadan bahsediyorduk. Çünkü yani Brezilya'ya bakıyoruz, orada da Lula yani şu an anketlerde girse kazanacak gibi gözüküyor.
Evet. Evet.
Şili'de zaten yerel seçimleri ve kurucu meclis seçimlerini sol kazandı. Orada anayasa değiştirecekler, anayasa yapacaklar. Kolombiya'da durum malum. Yani bir başka bir şeyden bahsediyor olacağız gibi geliyor bana.
Yani Pedro Castillo seçildiği zaman bir kez ortaya çıkacak olan hava Latin Amerika soluna tıpkı yani pembe dalganın kuvvetli zamanında olduğu gibi bir hava yaratacak. Sonra adamın içinden bir Lenin Moreno çıkarsa yani bu olasılık dışı değil ne yazık ki.
Hı hı. <chuckles>
O zaman ayrıca değerlendiririz ama kazanması hiç değilse orada halkların mücadelesi açısından bir moral motivasyon kaynağı olacak. Peki son olarak yani biz şey yapmıyoruz öyle Kıbrıs'a bet met falan işlerine girmiyoruz ama gene de bir tahmin alalım.
<chuckles>
Sonra da seni sorumlu tutarız bu tahmininden dolayı.
Ya ben tabii <chuckles> gönlümün istediğini söylerim. O da hep ters çıkıyor.
O zaman söyleme.
Bilmiyorum. O zaman söylemeyeyim.
<laughs>
Doğru, doğru söylemeyeyim. Bakalım. Eğer kazanırsa konuşuruz.
Tamam, o zaman şöyle. Tamam. Bizi izleyenler kimin kazanmasını istediğimizi anladılar. Sonra ben de burada bir iki öğretmen tanıyorum. Onları Cumhurbaşkanı adayı olsunlar diye şey yapmaya başlayacağım, ittirmeye başlayacağım.
<chuckles>
Ertan çok sağ ol. Seçimden sonra bir değerlendirme yaparız. Bir de bir ara bir Brezilya konuşalım istiyorum.
Tamam.
Artık yavaş yavaş kimseyi de çok sıkmadan onları da yaparız. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
Tamam. İyi akşamlar.